Evet arkadaşlar, Didim Aydın'dan herkese selamlar. Size bir ev tanıtmaya çalışacağım. Fiyatı hemen söyleyeyim sizi yormadan. Çünkü bazen reklamlardan sonra oluyor ya, insan sinirleniyor. Ben de uzatmadan 585 bin eurodan başlayan fiyatlarla diyebiliriz arkadaşlar. Örnek bir ev tanıtmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Kuşadası'nda zaman zaman Bodrum'da faaliyetlerimiz var. Ancak bu manzarayı ben başka yerde göremiyorum. Bodrum Yalıkavak Turgut Reis'te, Güllük'te, efendime söyleyeyim Adabükü'nde bu manzaralardan daha iyi manzara var. Ama oradan da ne doğan güne hükmüm geçer ne batan güneşe, fiyatlara efendime söyleyeyim hakimsiniz. Dolayısıyla 585 bin euro burada başlangıç fiyatları. Bu örnek evdir. Hala eksikleri var. Muhtemelen bittikten sonra bir daha çekeceğiz. Şimdi evin dışını göstereceğiz de mutfaktan nasıl bir manzara var onu ön plana çıkarmaya çalışalım. Arkadaşlar diğerleri inşaatta devam ediyor. Bunlar kaba halde iken bile size sunmaya çalışmıştım. Böyle salondan da nasıl gözüküyor onu da bir deniz manzarasını ön plana çıkarmaya çalışalım. Bazen bir abim vardı, Trabzonlu bir abim bana diyor ki ya diyor Ankara'nın dağlarına baka baka zaten baktım diyor. Bana deniz manzarası lazım. Şimdi bazen böyle ovalarda çok mükemmel malikaneler falan var. Ancak denizin verdiği huzuru insanlar istiyor. Su medeniyettir, işte bu maviliği insanlar daha cazip geliyor insanlara. Ve böyle bir gel, böyle bir bahçeyi tara, sonra binanın dışını da özetleyelim. Değerli arkadaşlar, zemin katta salon, mutfak, bir oda var. Üstte de 3 oda daha var. Evin her odası net deniz manzaralı. Aslında biz dedik üstten mi başlayalım? Üstten başlamış olsaydık şuradan, oradan uçak yarım kalkmış gibi. Uçak fobim var ya, ben hiç aklımdan çıkmıyor bu uçak fobisi. O yüzden uçak yarım kalkmış gibi deniz manzarası. Hani bazen uçakta işte telefonu kapatırlar ya, bazen fotoğraf atanlar oluyor sosyal medya vesaire. O yüzden öyle bir fotoğraf sanki uçağa binmiş gibi bir fotoğraf var, bir kare var, bir görüntü var. Ben de nasıl cümle kurayım diye çabalanıyorum ama demek ki akışına bırakmak lazım. Öbür türlü cümle kurulamıyor. Önünde bir havuz var arkadaşlar. 585 bin euro. Şimdi başka bir şey diyeyim. Ben özüme dönünce rahat konuşuyorum. Bazen diyorum ki yanlış oldu böyle konuşuyorum derken bir bakıyorum daha da gitti. Ondan sonra stres yapıyorum. Peyzajcı çalışıyor. Ne ekleyecektim? Şimdi aşağıda da biz tanıttık daha önce 10 milyon, 10 milyon 500 bin Türk lirasına. Arkadaşlar vallahi onlarda manzara yok. Yani diyeceksiniz ki ya Türkiye'de herkes zengin mi oldu acaba? Yani ben de anlamadım. Herkes zengin olmuş gibi. Dolayısıyla ya arsalar pahalı. Yani malzeme, hani bazıları bana diyor ki döviz mi yükseldi? Döviz de yükseldi de diyor döviz bu kadar yükselmedi. Evler niye yükseldi? Abicim yani bazı insanlar var Kuşadası'nda. Hiç ev mev işi yapmıyorlar. Arsa işi yapıyor. Tarla alıyorlar. Parselasyon yapıyorlar. Bir koyup 10 aldıkları oluyor. Dolayısıyla arsalar malzemeden, eurodan, mirodan daha fazla. Şunu arz etmek istiyorum. Seçenekler arasında ben böyle etüt ettiğim zaman o aşağılarda 10 milyon, 12 milyon manzara yok. Bu arsa büyüklüğü de yok.
Bunların önü hiç kapanmıyor. Bunlar onlara göre caziptir. Yani mesela bir parantez daha açayım. Ben konuşuyorum çünkü olumsuz yorumlar geleceğini bildiğim için. Yani eğer amaç ev almaksa dün 3 milyon 500'e de Hisar Mahallesi'nde ev tanıttım. Yani herkes ister boyu 2 metre olsun ama öyle bir dünya yok. Değerli arkadaşlar, yani 3,5'a da demek istedim. İnşallah sahibi bana kızmaz der. Sen benim evi tanıtınca 3,5'luk evler de var diyorsun. Evet var. O yüzden yani bu standartlarda evler içinde de kanaatimce en mantıklı, en uygun bu. Çünkü aşağılarda hiç deniz görmeyenler 10 milyon, 12, hatta 20 bile isteyen var, 25 isteyen de var. Deniz görmüyor, onlar bence satıcı değil. Ve sevgili arkadaşlar, uzatmadan evin şeklini, şemalini gösterdim. Bakın burada güzel büyük bir balkon var. Burada güzel büyük bir balkon var. Burada da var. Şimdi bu odalar tamamen denize nazır. Efendim söyleyeyim, deprem yönetmenliğiymiş, bilmem neymiş, fay hatları, özellikle Akbük için fay hatlarının olumsuz bir yönü yok. Hani Ege deprem bölgesi ya, benim de tanıdıklarım var. Yani özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nde böyle lojistik görevleri yapmış değerli abiler var, komutanlar. Onlara da selam olsun. Sempatiyle bana bakıyorlar. İhtiyaçları yok bana. Ama beni zaman zaman o bilgilerini bana da biraz hani şunu söyle bilsinler falan diyorlar. O yüzden Akbük'te fay hattı, Akbük'te fay hattı geçmiyor ya da geçse pasif geçiyor. Deprem olayı, bunun da böyle artıları var. Neyse bu arkada inşaat devam ediyor. Arkada kayda değer, yani bu öndeki bahçe gibi bahçe yok sevgili arkadaşlar. Ve şimdi ne yapalım biz? Neyse biz böyle bir buraya geç. Can sen artık bina yeter. Can denizi göstermeye çalış Can. Aha bu alan da yeter arkadaşlar. Burası şezlonglar, kamelyalar vesaire vesaire. Ne koymak istersek koyarız. Şimdi arkada bir çalışma var da otopark açıktır arkadaşlar. Biz neyse koridoru göstereceğiz size. Ve gel. Burası mutfak arkadaşlar. Aha burası buzdolabı. Dolandık. Malzeme birinci sınıf malzemedir. Ben size söyleyeyim. Bu cin gözleri falan daha henüz elektrikçi bitirmemiş. Mesela bunların devamı olacak o mavi renkler. İşte mikrodalga dolandık. Evyemiz, ocak üstüne dablumbaz. Ve şimdi Can sen de bir kere buzdolabı ol. Böyle bir deryayı öp. Deryayı öp. Abi sizin şeyiniz yani işinize bakabilirsiniz. Ha biz dışarıyı zaten hep beraber çalışınca daha iyi olur. Evet, mutfaktan manzaramız bu. Mutfağın önünde bir teras var. Salonumuz bu. Zaten bu alan gayet gayet iyi. Bu da böyle giydirme bir şeyler yapmışlar duvarlara. Televizyon ünitesi vesaire. Bir tane şöminemiz de var arkadaşlar. Buraya koymuşlar. Can şuradan da bir manzarayı göster. Millet desin ki ne manzara varmış. Yani hani altın ne derlerdi? Ya Bazı hayvanlar da çok güçlüdür ya. Önemli olan, cümleyi kuramayacağım, teğet geçeceğim. Önemli olan bazı farklılıklardır yani. Hani güç, kuvvetle çok güçlü olan güreşçi güreşi kazanacak diye bir kaide yok. İşte bu böyle 20 dönüm içine bir ev yaparsın ama bu deniz manzarasındaki keyfi alamazsın. Ve sevgili Can, böyle bir git eve gelmiş gibi yap. Arkalar daha henüz bitmedi. O yüzden aha, merhaba evimiz, merhaba ev. Şimdi zaten öyle dur, öyle dur. Biz buradan salonla mutfağa girdik. Burayı da göstermiştik size. Şimdi geç öyle. Heh. Kapının arkasında bir tane vestiyer, portmanto, adına ne dersek diyelim, dolap, gömleğini, kazağını as falan. Bu da koridorumuz. Buradan da yukarıya 3 odaya çıkılıyor. Efendime söyleyeyim. Ev full akıllı bir evdir. Geldik zemin kattaki birinci odamıza. Ha, bu birinci odayı göstereceğiz. Dediğim gibi burayı etkin kılan deniz manzarası. Yani çok ovada falan değil. İşte kişiye göre değişir. Kimi de köy ister. Ancak şu aralar köydeki evler şehirdeki evlerden daha pahalı oldu. Yani bazıları beni arıyor ya, evladım diyor, bizim beyefendiler sağ olsunlar, ben de kendi akrabaları, yaşları kemale ermiş olanlar çocukları gibi görüyor. Onlar bazen bana diyor ki evladım ben köyden bir yer istiyorum. Ya vallahi köydeki evler şehirlerden daha pahalı oldu. Onu da ben söyleyeyim size. O yüzden arkadaşlar, yani dediğim gibi burayı etkin kılan deniz manzarası, doğramalar alüminyum birinci sınıf işçilik kullanmış. Didim'de yani hiç nasıl diyeyim şey kullanan olmadı doğrusu. Bu banyoyu gösterdik mi? Yani alüminyum kullanan daha ben görmedim. Burada bir ayak yolu var arkadaşlar. Burada da bir lavabomuz var. Yani alüminyum, ben de arkadaşlara diyorum ki doğramalarınıza, işte işçiliğe biraz daha özen gösterin. Bu arkadaş yıllarca yapıyor bu. Yani Didim'de bir tık öndedir diğer arkadaşlara göre, her zaman öyle. Ve zemin üstü birinci kata çıkalım. Çıktık. Eşyalar döşendikten sonra bir daha tanıtacağız. Arkadaşlar birileri de bize bir şey atıyor. Ve burası merdiven kovanı. Ledler falan da güzel olmuş. Mermerler fena değil. Burada bir banyomuz var. Bunu da gösterelim. Sonra deniz manzaralı odalarımız kaldı. 3 tane kaldı. Onları göstereceğiz. Bu da etti ikinci banyo. Aşağıda bir banyo vardı. Bu etti ikinci banyo. Evet, ikinci banyomuz bu. Değerli arkadaşlar, şimdi ne yaptık, ne yaptık? Hele hele bu odayı gösterelim. Bu oda ortadan çıksın. Aha, bu etti ikinci oda. Aşağıda bir oda vardı. Bu etti ikinci oda değerli arkadaşlar. Evet, bu etti ikinci oda. İkinci odamız da bu. Sonra yol aldık, yol aldık, geldik. Üçüncü odayı göstereceğiz.
Bu da etti üçüncü oda. Eşyalar kısmen konulmuş. Bu eşyasız olarak satılıktır. Bittikten sonra bir daha çekim yapacağız. Geç balkonda göster. Balkondan yüzünü bu tarafa çevir. Evet. Şimdi işte bu da etti üçüncü oda arkadaşlar. Deniz manzarası çok önemli. O yüzden yani arsa var, arsacıklar var. Buradan bir balkonumdan bir daha göster. Yani arsalar var, arsacıklar var, tarlalar var ama deniz manzarası bir arsa, bu deniz manzarası. Bazen böyle uzakta manzara olur, bir şey olur. O sıkıntılı. O yüzden bu tarz deniz manzaralı arsalar çok daha heybetli ve fiyatları daha tuzlu oluyor. Onu da söyleyeyim. Bu da etti dördüncü oda arkadaşlar. Ya biz de vallahi biz size hani eteklerimiz zil çalıyor. Nasıl daha iyi sunalım, nasıl insanların ilgisini çekelim diye uğraşmaya çalışıyoruz. Rızkı veren Allah, inşallah güzel bir şey yaparız. Ve bu ebeveyn banyolu odadır. Bittikten sonra bir daha çekeceğiz. Biz de zannettik eşya tamamen döşenmiş aslında. Biz daha sonra çekseydik daha iyi olacaktı. Ondan sonra bu da değerli arkadaşlar dördüncü odamız. Biz burayı çektik. Muhtemelen 2-3 gün sonra bir daha çekeceğiz. Daha güzel olsun. Evet. Burası da arkadaşlar etti üçüncü banyo. Yani demem şu. Net deniz manzaralı evler. Fiyat 585 bin eurodan başlıyor. Gelir bakarsınız. Gaybı bilemeyiz. Ondan sonra ne olur ne biter yerinde görmeden yani bir öngörü oluşmaz. Yerinde gördükten sonra beraber yol alırız. Burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler. Kaç dakika?